Merhaba arkadaşlar aşk cihaz kanalımızın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yeni mağanda günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tamamı tam bir başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuların dağıtıp özelliği yepyeni kareleri. Sizle yani izleyicilerimizin özel olarak topladım. umarım topladığım kredilerin hepsini beğenip kanalımıza izlemi devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili seyircilerimizle yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek <laughs> hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bu zamansınız. Sizi çok seviyorumuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.